Hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon. Bugün <laughs> sizlerle birlikte hardcore oynuyoruz. Yanımda kim var? Bu sefer Emir var. Kuzey'i de sonradan da davet edeceğiz çünkü büyük ihtimalle kendisi uyuyor şu anda. Allah. F5 basacağım. Lan vurma.
Lan!
Öldür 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 öldür.
İnek.
İnekleri öldür. Yani canilik gibi değil de lazım arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Yemek lazım. <clears throat> Sesim biraz kötü.
Allah.
<clears throat>
Ben gel lan buraya.
Hemen acıkıyoruz bunda da ya.
Benim inek Mevlana'ya bağladı bu arada. Lan biz niye elimizi öldürüyoruz?
Ben de Mevlana gibi. İlk ev değil de ilk bir şey yemek işini çözeceğiz arkadaşlar.
Senin kafa. Hardcore'dayız gençler.
Vallahi mı?
Oha.
Vavu. Bu arada seri çok az sürebilir çünkü ben hiç oynamadım hardcore.
<laughs> Çabuk ölebiliriz. <laughs>
Ama görmemiz önemli değil de. Ben bilmiyorum yani hardcore oynamayı.
Aramızdan birisi ölünce ne yapacağız acaba?
Ben ölürsem direkt video bitecek herhalde, bilmiyorum.
<laughs> O da doğru. Sen bir yani biz ölsek sıkıntı olmaz da sen ölürsen direkt ne lan mö mü? Ha dabık.
Eti de çaldım. Hakkını helal melal. Pardon. İneğe vururken bozayıya çarptık.
Hardcore olunca birbirimize şamarlayamıyoruz. Bir maden mi yapsak şimdiden? Yoksa yiyecek mi kontrol?
Ya ben direkt taş balta yapmaya çalışacağım o yüzden.
Ya dabık gel buraya.
Ay dabık basık ya.
Oha iki dabık.
Kanka ben iniyorum aşağıya. Sen yemek işini hallet. Ben fırın yapayım, pişirelim bunları.
Yemek mi abi? Tamam ben yemek avlıyorum o zaman. Yemek avlıyorum ne lan?
<coughs> Bravo. Evet, taşlarımız burada.
Ha tavuk ilk defa tek yemedi lan, tavuk bozuk.
Tavuk bozuk. Abi evet oğlum.
<laughs>
Abi sesim çok kötü, bir boğazım ağrıyor. Az önce de bir öksürmüşüm. İçim dışım bir oldu.
Öldü dayı. Ha sen direkt dağda taş varmış.
Vallahi ama ben gazıyorum ama şu an. Dağ mı varmış? Ben onu bilmiyorum ki daha.
<laughs> Dağ. Şimdi öleceğim.
Aha kömür.
Aha büyük başarı.
Ne sandın neyse.
Ne sandın yeğenim?
Amcam sandım.
Ehmak nimet.
Vallahi mı? Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Sakin. Emir öldü arkadaşlar. Video burada bitiyor. Evet.
Allah belanı.
Oğlum kömür cenneti.
Kömür cenneti ya.
Ben niye eğildiğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Ya arkadaşlar
Domuzcuklar domuz. Aha arı var, arıyı da keselim bari. Eti çıkar mı arının?
Arının eti mi varmış?
<laughs>
Neyse bir şey aklıma geldi, boşver. Kaybolduk mu? Aa! Kömür bolluğu bu ne ya? Ha, tüküreceğim.
Arı.
Çıktıkça çıkıyor, bana taş lazım başlar.
<laughs>
Allah Allah. Sesim de çıkmıyor.
Sen nereden?
Nerede bir yerdeyim ben, nereden bileyim? Oha ciddi misin ya? Yalanları bu asit. Kazmam kırıldı arkadaşlar. Şu an üstümde 25 milyon tane odun yok. Allah. Üstümde odun yok direkt.
Bende direkt odun yok.
Kanka ben mi sana ışınlanayım, sen mi bana ışınlanacaksın?
TP gel kanka. Ha bu arada TP arkadaşlar, bu arada TP MP var yani.
Tamam bekle, biraz da taş toplayacağım.
Yarım saat birbirimizi aramayalım.
Ararsak acıkırız, acıkırsak aranırız.
Tövbe yarabbim.
Oğlum kömürüne başlayacağım ha.
<laughs> Biz ne için geldik? Ne buluyoruz ya?
Ya neyse, hızlı başlangıç kömür ilk kez ya. İstesem bulamam survival'da. Evet, videonun içine sıçtı, evet.
Ya çok bulamayız. Buluruz gene bir iki tane de.
Efendim. Yani video çekecektik ya lan.
Herkese selam. Ben Berkay.
Tamam, videonun içine sıçtın, sağ ol. <laughs> Videonun içine sıçtın.
Videoda <laughs> bastılar. Videoda basıldık gençler.
Şimdi. Suruk style. Tövbe estağfurullah ya. Neyse tamam.
Kanka ben koşamıyorum. Öldüm açlıktan öldüm dayı.
Tüküreceğim ya, neyse. Evet, burayı hiç olmamış gibi sayarsak.
<laughs> Kessene orada, kesebiliyorsan.
Abi öbür türlü Wondershare Filmora'nın ekranı çıkıp çıkıp duruyor. Sokacağım Wondershare Filmora'nı.
Söyle umutlar yine söyle.
Gelmedi hiç zaman duşla.
Benden önce.
Lan yemeği o daşla pişiriyordum.
Vay canına, nasıl becerdim bunu? Dur bak işte buraya koyun.
Evet, buradan bir gönderme yapıyorum.
Yerine. Hoş geldiniz.
Çok yaşa.
Ne?
Az yaşa.
Yok.
Lan sen nasıl bulut bulut ışınlanıyorsun? Ne yaptın?
Yok. Allah. Heh. Sağlam. Ben biraz daha şey yapıyorum şey. <coughs> Allah.
Bir yerde spawner var abi.
Nereden anladın bunu?
Kanka dağın içinden zombi sesi geliyor.
Olamaz mı yani?
Olabilir mi?
Olamaz mı?
O da doğru. Neyse yemek aldım. Let's go.
Yanlış koydum, dur.
Bir envanter düzenlemesi hocam.
Ben envanterimde full boktan şeyler vardı. Ben ne diyorum ya?
Ya.
Niye koşamıyorum ben ha? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like ve kalp unutmayın. Allah'ım hala aklımda az önceki sahne ya. Olmuyor orası.
Bir ara köy mü bulsak acaba kanka bir gün? Ev yerine.
Bilmiyorum ki, bulamayız bence.
Bilmiyorum. Koyun lazım aslında direkt bu gece atlatmak için ama.
Sabah yaparız belki.
Yok ya, o zaman eğlencesi kaçar ya. Yerin altına falan gireriz bir şekilde. Ya TP için falan kullanırız yani büyük ihtimal.
Tamam.
Şey. Ben koyun aramaya gidiyorum.
Tamam. Ben burada kalayım o zaman.
Kalkın. Ha, gez nasıl? Sen şu an konar göçeriz zaten.
Ama 5 tane fırınımız var, ondan dedim.
Ha? Al istiyorsan.
Alayım mı ben bunları?
Tamam. Al. Zaten içine gerek yok şu an. O kadar gezdim, bir tane koyun yok dayı.
Batık matık vuruyormuşum, ne güzel oldu. Pakık var.
Ben şuradan bir yukarı çık. Aha domuz. Aha koyun.
Domuz. Koyun mu?
Bir de ne var ama.
Bir deneyle ne yapacağız acaba?
Öldü. Aha.
<laughs> Artık yok. Bir tane daha.
Aha. Be. Aha gece oluyor.
Hayda.
Ne işin var çayda? Az sıçtır.
Yerin dibine gireceğiz artık.
Cehennemin mi yerin mi?
Ya gene kömür vurdum dayı.
Burdun aynen burdun.
Vurdum aynen.
Ben biraz daha gezineceğim kanka.
Şimdi ilk bölümden bitmesi yok mu artık o?
Valla bence bitecek ama. İnek.
Ben gerekirse yerin dibine gireceğim abi.
Kanka kaç tane hiç yünün var mı yani?
Hiç yün yok kanka. Hiç koyun bulamadım ben.
Yapma be. Bende 4 tane vardı ondan ne?
Ben inek bulup duruyorum. Herhalde deri set yapacağım. Ayakkabı yapabiliyorum lan.
Kanka şey yapacağım anla.
Ben full inek buldum.
Kanka yerin altına girecektik hani.
Ay, dur gir ananı. Gir yavaştan gir, zombiler gel.
Yapamıyorum da Allah'ım çıldıracağım.
Koyun geber.
Lan ölmüyor.
Yok değil mi? Abi her yer tavuk.
Ya neyse boş ver gel yerin altına.
Neyse yemek. Neredesin?
Gel şuradan gir. Çabuk gel. Lan lan! Lan adam aşağı atladı. Yardım et.
<laughs> İskelet mi?
Ya gel çabuk gel kapat yukarıyı. Ah!
Ne, kömür.
Lan
Kanka kömür atsana, meşale yapayım.
ya kömür atacağım kafana bekle bir. Ha.
Ya çubuk atayım ya da sen.
Abi adamı yanıma yolladın ve hala gelmedin ya.
<laughs> Adam kendisi geldi valla.
Ya dur, ben buraları gazlıyorum. Allah'ım öleceğim diye çok korktum ya.
Kaç kalbin kaldı?
2,5 kalbim falan vardı.
Oğlum adam üstüne atladı mı?
Evet. Adam direkt şuradan geldi ya yanıma.
<laughs> Beni kovalıyordu en son.
Sonra bana atladı manyak. Ya. Abi gittim ben de şuraya crafting table koydum zaten bir saniye. Kanka dur la bir Allah Allah. Sadece altımı karıyor bir de. Ay kızı. Neredeydi lan ben?
Ahem, ahem. Sende crafting table falan var mı?
Yok. Benim koyduğum ne? Çalışma masası mı? <laughs>
Evet. Bir de odun varsa mükemmel olur.
Kaç tane lazım?
Kanka ya kazma yapacağım bir tane daha da.
Al o zaman 6 tane var.
Çubuk atacağım.
Sen kaç tane meşale yaptın?
5 şu an elimde 5 tane var.
Tamam.
Al sana 2 tane atayım ben biraz maden yapacağım.
O kim bu ya? Yapıp duruyor. Ya benim her şeyim kırıldı kırılacak ya. Ha. Neredesin diyorum, adam oradan aşağı inmiş ya. Bir tane daha kazma. Bir tane de balta. Abi bu gece çok sıkıntılı geçecek ya. Sabah olduğunu nasıl anlayacağız?
Bilmiyorum ki. Arada bir arada tepe açacağız. Bakır buldum işte.
Allah.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Bir saniye bakacağım. 15. Ben bir şey yapacağım. Bunu çekmek ne kadar mantıklı bilmiyorum da. Ne de çekeceğim. Bir şeye bakacağım bir de. Hala şey. Macera şey izleyici moduyla bakacağım şeye yukarıya.
Kanka ben delik açtım.
Nerede?
Şurada bak kimse giremez. Şuna gözüküyor. Bu da uçuyor. Uçak.
<laughs>
Ben yanlışlıkla girdim.
Kanka şey mi yapsak? Birimiz çıksa ben yatağı yapsam yatsak.
Bilmem ki ben ya. Yanlışlıkla az önce yaratıcıya geçtim. Ya gene geçtim.
Kanka sen yat ben çık gir yapayım. Yat.
Yatak mı?
Sabah yap.
Yatak nerede? Yatak nerede dayı?
Emeninkini de en sola koydum. Sabah oldu mu?
Yatıyorum bir dakika. Oldu gel.
Nereye gittin lan? Hala zombiler var ama. Kanka biz burayı şimdi bekle konforlu hale getirelim. Sen çık istiyorsan yukarıya. Yukarıya şey mi yapsak acaba? Merdiven. Dur merdiven yapayım.
Ben köy mü arasam acaba? Hem koyun hem köy arasam daha iyi olacak gibi.
Ne oluyor oğlum? Yüzüme kapatmasan iyiydi be.
Önümde bir zombi öldü sadece, bir şey olmadı. Ananı creeper.
O ne lan? Aa, hayır.
Ananın ya. Lan lan. Lan vurdum sana ben. Lan ne oluyor?
Ama vur. Ne oldu?
Ben niye yandım?
Kanka ben bir yerlere girdim valla.
Tabii canım sen girmede ustasın.
<laughs> Ananın creeper. Görüşürüz. Bir madene girdim de.
Tabii canım sen girmekte ustasın.
Evet.
Ne yapacaktım lan ben, niye geldim buraya? Ha. Ne yapacaktım? Kapı.
Kapı. Ne yapacaktım kapı? <laughs>
Kapı gel kapı, kapacağım kapını.
Örümcek.
Ölmeyecek. <laughs> Lan hayır ölme ölme ne olur ölme, komşuna gelir başına. Where are you today?
Ölme komşuna gelir bak. Kanka bana TP atma sakın.
Ah! Oh. Koyun gel koyun, koyacağım koyunu.
Oğlum ben biyom buldum.
Su var. Aslında ben buradan aşağı inersem bir de yukarı çıkamam diye korkuyorum. Evi kaybedersek ne olur?
Aha demir buldum. Ama örümcek de buldum. Demirin yanında. Zombi de buldum.
Yalnız ben evi kaybedeceğim büyük büyük ihtimalle.
Ne haber?
Ben uzaklaşmadım. Sen uzaklaş da.
Kanka ben madendeyim şu an.
İşte sen uzaklaşabilirsin.
Hem de öküz gibi bir tane biyom buldum. Rastgele girdim vallahi çok iyi. Ama kanka ben sana TP atsam iyi olacak, öleceğim.
Ev nerede ki? Ha tamam. I am a kör.
Hı.
Ne haber?
Arkada bizim ev arkada.
Tamam ben sana bir şey vereceğim dur. Ya da ben bunları pişireyim.
Pişir aynen.
6 tane buldum. Ne yapayım bunları?
Bilmem.
<laughs> Tepeden girdim lan ben eve. <laughs> Dur. Fırınları ha oraya koydum. Okey. Ben bu kömürüm var mı? Bir tane var.
Kanka sen evde kalsana, ben bir aşağı ineceğim.
Ben odun kırıyorum zaten. Kanka benim girdiğim madeni göstereyim mi? Gireceğim mi?
Yok. Ben koyun arıyorum şu an.
Hani. Oğlum çok iyi maden buldum. Ama 55.000 tane zombi vardı topuklandı. İkimize de kazma yapayım mı? Sana balta kazma mı yapayım? Ne yapayım?
Bilmiyorum. Sen bence ikimize de... İstiyorsan kendine kazma, bana balta yapabilirsin. Bilmiyorum.
Tamam. Dur ben şu derileri... Deri kaç tane var? 7 tane var. Ne yapılır bununla?
Bot yapabilirsin. Kask yapabilirsin. Pantolon da yapabilirsin.
Pantolon yap. Pantolon yaptım.
Ama
Ben şunun bir koordinatını alsam iyi olacak aslında ama.
evin mi? Nasıl alınıyor bilmiyorum. Hayır. Bebek zombiye vuruyordum. Ay zombi demişim. Domuza vuruyordum. Burada genelde koyun çok oluyordu ya.
Ne oldu?
Ölmeyeyim de ne olursa olsun.
Geri TP at.
Ha. Ospidyan buldum. Ay şey buldum. Ya.
Obsidian.
Altın parçacıkları, demir parçacıkları, çakmak taşları, ateş topu, çakmak taşı ve topu.
Nereden buldun?
Altın elmayı alacak yerim yok. Yürü git. Gel.
Sen ne buldun?
Ananı sikeyim. Ya. Ha.
Batık mı buldun?
Yes. Yeah. 3 tane, bir tane yünümüz arttı. Dur TP'leniyorum.
Gel yatalım. Kanka ne yaptın? Bu ne şimdi?
Vardım.
Ya yatağı ne yaptın ya? Yatağı da alacak yer yok ki.
Kanka şuraya. <laughs> Madene koy.
Yatağa ne oldu lan?
<laughs> Yatak şeyi.
Yatak gitti. Sen mi aldın? Dışarı çıkma, zombiler doğdu. Allah'ım ne yapacaktım? Ya gel bir yatak sonra yap ya.
Kanka yatılmıyor, denedim ben.
Ne bu boklu hava mı şimdi, delirtme adamı. Yatağı ne yaptın? Heh.
<laughs> Efendim.
Roma. Oğlum ben sandık yapıyorum, bu ne ya? Ne diyorsun canım?
Dur bir dakika, odunum var mı? Odun da yok.
Bu çok küçük yapmışız ya.
Neyi?
<clears throat>
Şimdi sen ne istiyorsun?
Allah!
Aslında kova mı yapsan? Kova mı yapsak?
O demirimiz yok var ha, doğru.
<laughs> Demir istiyorsun. Ne yapayım?
Bilmem.
Bir kazma bir balta yapayım o zaman.
Ya kova yapsak daha mı iyi olur diye düşünüyorum.
Yaptım o zaman bir tane kova.
Ya ben de demir külçeyi çeviriyorum bunları.
Tamam. Bir tane kazma mı yapayım balta mı?
Yani 3 tane daha demirimiz var. Ben bununla kova yapayım o zaman.
Tamam, at bana üstüme, onu craftlayayım ben. At benim üstüme.
Kova yapayım mı?
Kanka kovayı yaptım ben. At benim üstüme demirleri, sana bir balta bir şey yapacağım.
Bekle. Attım. Bir şey geldi telefona. Gelmemiş.
Al kanka.
Şuraya ben en son bir şeyleri boşaltıyordum. Ya dur, gerekli gereksiz ne varsa bir boşalt şuraya.
Kanka direkt otomatik nasıl atıyoruz bunları?
Nereye? Sandığa mı?
Şey, he, sandığa direkt.
Üst bak şey, shift'e basılı tut, üstüne tıkla. Şunu pişiririz. Bunu altın yapayım.
Bunu var. Şunu al, şunu da al, şunu koy, şunu da ver. Tamam. Bir envanter düzeni.
Bence ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar.
Biz kasılır mıyız?
Bilmiyorum. Gel yanıma bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hardcore videosu çektik. İlk defa vurma bana davul zurna. Evet. Beğendiyseniz aşağıdan like ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun.